Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın otuz beşinci bölüm karavanlar arkadaşlar Antep'e yola çıkmış ve Antep'te Seyran ve Ferit'in karavanları gelmiş arkadaşlar. Şu görüntüleri sizlere aktarmak istedim. Sizler de tüm görüntülerden, Antep seçimlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Birkaç saate dizimizin yeni bölümle alakalı spoiler bilgilerini paylaşacağım. Bizi takipte kalanlar zaten tüm gelişmelerden anında haberdar olacak. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Birkaç saate güzel görüntülerle, magazin haberleriyle, spoiler bilgilerle sizlerin karşınızda olacağım. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saatten sonra görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğenip bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.